Merhabalar hanımlar, Tatlı Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde kolay, pratik petibör bisküvi ile yaş pasta yapacağız. Önce muhallebisi için bir litre sütü tenceremize alalım. İçine nişasta ve unumu da karıştırıyorum. bir çay bardağı şekerimi atıyorum. bir adet yumurta sarımı da ekleyeceğim. Kakaomu da ekliyorum. İyice çırptıktan sonra ocağımıza alıp bir taşım kaynatınca ocaktan alalım. İçine bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket vanilya ekleyeyim. Ekledikten sonra blenderla bir kere çırparsanız daha güzel kıvamı olacaktır. Kamerada petibör bisküviye nasıl sürdüğüm görünmemiş. Üzerine bir kaşık kadar muhallebi sürüyoruz. iki paket petibör bisküvi kullandım. Evet, biraz muhallebim kaldı. Üzerine de muhallebimi sürüyorum. iki saat dolapta dinlendirelim. Şimdi üzeri için krem şantimi yapıyorum. iki paket krem şantime iki çay bardağı süt koyuyorum. Çırptım ben. Evet, pastam dinlendi. Şimdi krem şantisini sürüyorum. Çok dikkatli sürmeliyiz.
Pasta aparatımla düzleştiriyorum her yerini. Üzerine erittiğim çikolatamı döküyorum. Evet, biraz yayalım. Üzerine iki tane pedibör bisküvi kırıntılarını ayırıp ondan koyuyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun. Çok güzel oldu. Yaptığım gün akşam misafirim geldi, hemen bitti. Size de denemenizi tavsiye ederim. Eğer abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenip yorum bırakmayı unutmayın.